Bugün sizinle pratik bir sufle yapacağız. Hadi başlayalım. 2 adet yumurta ekleyeceğiz. 3 yemek kaşığı tahin, 3 yemek kaşığı pekmez ekleyeceğim. Bunu bana pişirmeyin diyorsunuz ama bazı bilir kişiler pişirilmesinde problem yok diyor. Bazıları problem var diyor. Sanırım doğrusunu öğrenene kadar pişirmeye devam edeceğim. 2 yemek kaşığı yulaf unu ekleyeceğim. Bir paket kabartma tozumu ekleyeceğim. Umarım acı olmaz. En sevdiğim şey de ne biliyor musunuz? Yemek yaparken bulaşık makinesinin boş olması. Kendilerini fırına gönderiyoruz. Şimdi üzerine birazcık pudra şekeri ekleyeceğim. İçi mi pişmemiş? Bakayım. Neyse, biraz daha tuttuktan sonra tekrar denemeye karar verdim. Kek olmuş. Tat olarak beğendim ama yani bu şu akışkanlığı, işte suflemsi vari olayı olmadı bende. Siz yaparsınız, yani yapabilirsiniz. Bana yorumlarda